Turgay Ciner hakkında yakalama kararı çıktı. Turgay Ciner bildiğiniz gibi medya grubunu Habertürk, Bloomberg ve Show T V'den oluşan ve diğer medya aparatlarını Can Holding adında bir gruba satmıştı. Can Holding yöneticileri ve bu holdingin medya grup başkanlığı görevini de üstlenen Turgay Ciner'in yakın arkadaşlarından Kenan Tekdağ ve diğer yöneticiler hakkında gözaltı kararı verilmişti. Kenan Tekdağ adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Diğerleri tutuklandı. Halen firarda olanlar da var. Can Holding'e satmasından birkaç hafta sonra şimdi operasyon Turgay Ciner'e kadar geldi, dayandı. Bir kara para aklama operasyonu olduğu iddia ediliyor. Bilmiyoruz. Sadece şu anki bizim ilk edindiğimiz bilgiler bunu söylüyor. Ancak arka planda başka şeyler de olabilir. Arka planda başka ne olabilir derseniz mesela işte bir holdinge çökme olabilir. Kemal Can'la ilgili tutuklama kararı da dün belli oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamaya göre Can Holding soruşturması kapsamında yurt dışında olduğu belirtilen Turgay Ciner hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Turgay Ciner'in sahibi olduğu Park Holding'e kayyum atandı. Ciner'in sahibi olduğu şirketlerde soruşturma kapsamındaki suçlar tespit edilince on kişi hakkında gözaltı kararı çıkarılmış oldu. Akacak kan damarda durmazmış. Ciner operasyonu çok uç noktalara gidebilir. Ciner'in Londra'daki çakma finansçıları ve de bir banka bu işten etkilenebilir. Balık büyük. Iceberg'in sadece çatısını görüyoruz şu an dedim. Gerçekten iceberg'in sadece çatısı. Turgay Ciner'in o kadar büyük bir mal varlığı var ki bu mal varlığının tabii tümüne el konulmadı. Bazı şirketlerine el konuldu fakat yakın zamanda diğerlerine de el konulabilir. Çünkü başlayınca bitirmek gerektiğini düşünüyor olabilirler. Turgay Ciner'in mal varlığına el konulması kararının bir hukuki mesnedi var mı? Var. Bu hukuki mesnedi nerede gördük biz? TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ve TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı birlikte gözaltına alınmışlardı. Ve TÜSİAD Başkanı Orhan Turan hangi sözünden dolayı gözaltına alındı? Çok iyi hatırlayın. Dedi ki arkadaşlar şimdi T M S F'ye yeni yetkiler verdiniz. Yarın T M S F sabahleyin uyandığında filancanın kaşının üstünde gözü var deyip gelip şirketine el koyabilir. Böyle olmaz dedi. İşte onun üzerine TÜSİAD Başkanı'nı gözaltına aldı. Üstelik de iki polisin nezaretinde götürdüler. Şimdi o gün iş dünyası uyarıda bulundu. İş dünyasının uyarısı ve Turgay Ciner'e gelinceye kadar kimse dikkate almadı. Ama biliniz ki T M S F'ye verilen yetkiler, yeni verilen yetkiler herkesin mal varlığına el konulması için gerekçe olarak kullanılabilir. Önümüzdeki birkaç ay içinde, birkaç ay derken yani gelecek yıl itibariyle Cumhurbaşkanı'na çok yakın olan iş insanlarına da bu tür operasyonlar gelebilir. Çünkü herkes mal varlığını yurt dışına kaçırıyor. Biliniz ki mal varlığını yurt dışına kaçıran bütün iş insanlarının şu anda başı dertte. O hükümete yakın olsun olmasın, Recep Tayyip Erdoğan'a yakın olsun olmasın.